Herkese mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Saatlerimiz 19.05'i gösteriyor. Ana haber bültenimiz de başlıyor. Bu akşam 11 Eylül Perşembe dopdolu bir gündemimiz var. Ana haber bültenimize ilk olarak futbol takımımızın gündemiyle başlayacağız. Galatasaray'ımızda İKAS Eyüpspor maçının hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Bugün yaptığımız antrenmandan detayları getiriyoruz ekranlarınıza. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında İKAS Eyüpspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını bugün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Topla başlayan idman iki grup halinde 8'e 2 pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman hücum çalışmasıyla sona erdi. Galatasaray futbol takımı yarın saat 17'de yapacağı idmanla hazırlıklarını tamamlayacak. Trendyol Süper Lig'de 5. hafta maçlarını yönetecek hakemler açıklandı. İKAS Eyüpspor Galatasaray mücadelesinde hakem Batuhan Kolak görev yapacak. Gelin haftanın programına ve maçları yönetecek hakemlere hep birlikte göz atalım. 13 Eylül Cumartesi saat 17 İKAS Eyüpspor Galatasaray, Batuhan Kolak, Samsunspor Hesap.com Antalyaspor, Arda Kardeşler, Mısırlı.com Fatih Karagümrük Kasımpaşa, Oğuzhan Aksu. Saat 20 Tümosan Konyaspor Corendon Alanyaspor, Halil Umut Meler, Beşiktaş Rams Başakşehir, Alper Akarsu. 14 Eylül Pazar saat 17 Z Korner Kayserispor Göztepe, Atilla Karaoğlan. Saat 20 Gaziantep Futbol Kulübü Kocaeli Spor, Yiğit Aslan. Fenerbahçe Trabzonspor, Ozan Ergün. 15 Eylül Pazartesi saat 20 Çaykur Rizespor Gençler Birliği, Zorbay Küçük. Galatasaray'ımız yine bir ilke imza atarak seyahat sektörüne renk getiriyor efendim. Detaylar haberimizin içinde olacak. İlklerin ve enlerin kulübü Galatasaray yine bir ilke imza atarak seyahat sektörüne renk getiriyor. Sarı Kırmızı. Tatil sepetiyle yaptığımız işbirliğiyle oluşturulan GS Tatil markası birbirinden özel avantajlarıyla birlikte dünyanın ilk kulüp markalı online seyahat acentesi olacak. Galatasaraylılar tüm seyahat ve tatil ihtiyaçlarına ve Galatasaray'ın deplasmanda oynadığı maçlarda düzenlenen tur organizasyonlarına gstatil.com adresinden ve GS Plus uygulaması üzerinden ulaşabilecek. Detaylara gstatil.com üzerinden ulaşabilirsiniz.
Galatasaray Çağdaş Faktoring Kadın Basketbol takımımız yeni sezon hazırlıkları kapsamında Olympiakos'la karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılılar 2'de 2 yaptı ve bu maçı da 78-64 kazanmayı başardı. Galatasaray Çağdaş Faktoring hazırlık maçlarında 2'de 2 yaptı. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında ikinci maçına deplasmanda çıkan Galatasaray Çağdaş Faktoring, Yunan ekibi Olympiakos'la karşı karşıya geldi. Maça iyi bir başlangıç yapan takımımız ilk 10 dakikayı Olympiakos karşısında 21-10 önde bitirdi. Soyunma odasına 43-31 önde giren Galatasaray Çağdaş Faktoring 3. çeyreği de 63-46 önde tamamladı. Takımımız iyi oyununu son çeyreğe de yaydı ve maçtan 78-64 galip ayrıldı. Sarı Kırmızılılar böylelikle hazırlık karşılaşmalarını 2'de 2 yaparak noktaladı. Takımımızda Kamiya Smalls 20 sayıyla en skorer oyuncumuz oldu. Bir galibiyet haberi daha paylaşalım sizlerle. Galatasaray MCT Teknik Erkek Basketbol takımımız Antalya kampındaki hazırlık maçında Lokomotiv Kuban'ı mağlup etti. Galatasaray MCT Teknik Erkek Basketbol takımı 2025-2026 sezonu hazırlıkları kapsamında Antalya kampında hazırlık maçında Lokomotiv Kuban'la karşı karşıya geldi. Gloria Sports Arena'da oynanan maçtan takımımız 103-96 galibiyetle ayrıldı. Takımımız ilk çeyreği 26-23 önde tamamladı. Sarı Kırmızılılar ikinci çeyrekte de rakibine üstünlük sağlayarak soyunma odasına 49-43 önde gitti. Üçüncü çeyrekte de üstün oyununu sürdüren Sarı Kırmızılılar bu çeyreği 82-73, maçı ise 103-96 kazandı. Takımımızdan 6 oyuncumuz çift taneli sayı üretti. Eric McCollum 19, James Palmer Jr. 17, Fabian White 15, Will Cummings 14, John Mix 12, Muhsin Yaşarsa 11 sayıyla galibiyete katkı sağladı. A Milli Erkek Basketbol takımımız 2025 Avrupa Şampiyonası yarı finalinde yarın Yunanistan'la karşı karşıya gelecek. Heyecanımız büyük sevgili seyirciler. Ergin Ataman ve öğrencilerine başarılar diliyoruz. Hedefimiz final ve kupaya uzanmak tabii ki. Maça doğru haberimizle sizleri baş başa bırakıyoruz. 12 dev adam final hedefiyle sahaya çıkıyor. A Milli Basketbol takımı 2025 Avrupa Basketbol Şampiyonası yarı finalinde 12 Eylül Cuma günü Yunanistan'la karşı karşıya gelecek. Arena Riga'da oynanacak müsabaka saat 21'de başlayacak. Ergin Ataman'ın baş antrenörlüğünü yaptığı Türkiye turnuvada oynadığı 7 maçı da kazandı. Lider tamamladığı grup aşamasında Sırbistan, Letonya, Portekiz, Estonya ve Çekya'yı mağlup eden Ay Yıldızlılar son 16 turunda İsveç'e, çeyrek finalde ise Polonya'ya üstünlük kurarak Avrupa Şampiyonası'nda 24 yıl sonra adını yarı finale yazdırdı.
A Milli Takım 2025 Avrupa Şampiyonası'nda çıktığı tüm maçları kazanan iki takımdan biri olarak öne çıkıyor. Eurobasket 2025'te yarı finale yükselen 4 ekipten Türkiye ile son dünya şampiyonu Almanya 7 karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldı. Milliler adını finale yazdırması halinde Avrupa Şampiyonası'nda ilk kez üst üste 8 galibiyet elde edecek. A Milli Basketbol takımı Yunanistan'la resmi maçlarda 15. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında oynanan 14 müsabakanın 3'ünü Türkiye, 11'ini Yunanistan kazandı. Milliler Eurobasket'te ise Yunanistan'la 8 maç oynadı. Ay Yıldızlı ekip bu karşılaşmalarda 2 galibiyet ve 6 yenilgi yaşadı. Türkiye Eurobasket 2025'te Yunanistan'a sayı, rebound, asist, blok ve top kaybı istatistiklerinde üstünlük sağladı. Satranç şubemizin Kalamış'taki yeni merkezi açıldı sevgili seyirciler. Gelin organizasyona hep birlikte göz atalım. Galatasaray Spor Kulübü Kalamış tesislerindeki yeni merkezinde faaliyetlerine başlayan satranç şubemizin açılış töreni gerçekleştirildi. Törene Galatasaray Lisesi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Reşat Dabak, Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Fethi Apaydın, Yönetim Kurulu üyemiz Ece Bora, Satranç Şube Sorumlumuz Avukat Tutku Dinçer ve Türkiye Satranç Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Satranç Şubemizin baş antrenörü Yakup Ertuğran, çoğunluğu Galatasaray Lisesi öğrencilerinden oluşan 10 sporcuya karşı aynı anda satranç oynadığı bir simultane gösteri gerçekleştirdi. Yönetim Kurulu üyemiz Ece Bora, Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Fethi Apaydın'a ve Galatasaray Lisesi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Reşat Dabak'a satranç takımı hediye etti.
Bence camiaya yakışan bir yer oldu. Kalamış bizim göz bebeğimiz. En güzel köşesi de gençlerimizin, çocuklarımızın oldu. Burada şahane satranç oyuncuları yetişsin. Maksimum sayıda çocuğumuz eğitim alsın. En büyük arzumuz bu. Bir özel sürprizimiz daha olacak. Biliyorsunuz otizm yüzme şubemiz de büyüyor bir taraftan. Bu merkez sayesinde otizm yüzme şubemizdeki çocuklarımız da satranç eğitimi almaya başlayacaklar.
Tabii ki kulüp, okul hepimiz birlikteyiz. Bir spor faaliyeti varsa orada Galatasaray mutlaka vardır. Ve o faaliyetin, o branşın gelişmesinde de her zaman için büyük bir bayrak tutucu Galatasaray'dır. Dolayısıyla satrançta da var olmak ve satrancı ileri götürmek Galatasaray'ın bir misyonudur. Yıllardır Galatasaray'ın içinden çıkmış ünlü satranççılarımız var. Yine de çıkacaktır. Daha da büyük başarıları kazanacağımıza inanıyorum. Bu faaliyetin geliştirilmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle davet edildiğim için çok teşekkür ederim. Çok değerli bir günde birlikteyiz. Galatasaray camiası çok büyük bir camia, çok önemli bir camia ve satranç adına çok güzel faaliyetleri devam eden bir camia. Daha da büyümesini, gelişmesini, satranca verdikleri desteğin artmasını ve satranç sporuyla birlikte çok daha başarılı işlere imza atmalarını gönülden diliyorum. Teşekkür ediyorum tüm Galatasaray camiasına, Dursun Başkan'a, yöneticilerine, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu başarıların istikrarlı bir şekilde devamını diliyorum. Eminim ki çok başarılı işlere imza atılacaktır.
Ben de Mart ayında bu göreve başladım ve ilk amacımız bu satranç şubemizin bir kendine ait merkezi olmasıydı. Bu doğrultuda Mart ayından sonra başladığımız çalışmalarda Haziran ayında hazır hale getirdiğimiz satranç şubesi merkezimizi Kalamış'ta okulların açılmasıyla beraber bugün açılışını Satranç Federasyonu Başkanımızın, Yönetim Kurulu üyemiz Ece Hanım'ın katılımıyla gerçekleştirdik. Başkanımız Sayın Dursun Özbey'e ve Satranç Şubesi'nden sorumlu yönetim kurulu üyesi Ece Bora nezdinde bütün yönetim kurulumuza da destekleri için teşekkür ediyoruz. Bugün artık bu hafta sonu itibariyle açılışı yapılan yerimizde satranç eğitimlerimize de yüz yüze eğitimlerimize başlayacağız. Hem yarışmacı bir şube hem de çocuklara, satrançla ilgilenenlere eğitim veren bir şube olarak Türk sporuna katkı sunmaya devam etmek istiyoruz.
Bu açılış için çok heyecanlıyız çünkü gerçekten Galatasaray'ın tesislerinde çok güzel bir yere yerleştik diyebilirim. Şimdi burada satranç kurslarımız olacak. Buranın yanında online kurslarımız da olacak. Amacımız çocukları yetiştirmek, satrancın yararlarını onların kişiliklerine katmak. Satranç adına Galatasaray Spor Kulübü 2013 yılından beri çok şeyler yapıyor. Çok güzel bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bu merkezimiz de mihenk taşı olarak çok güzel bir şey diyebiliriz. İnşallah burada bol öğrenciyle satrancı çocuklara öğreterek, dediğim gibi onların satrancın faydaları çok fazla, kişiliklerine katarak iyi şeyler yapmak istiyoruz.
11 Eylül Perşembe gününde 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Hoşçakalın.